Evet sevgili Faydalı TV takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi bir hafta geçirmişsinizdir. Dilerseniz Ulu Önder Atatürk'ün büyük eseri Nutuk'ta kaldığımız yerden devam edelim. Cumhuriyet'in ilanı üzerine halifeye yaptırılmak istenen rol ve halife lehine yapılan yayınlar. Efendiler, o günlerde İstanbul'da bulunan ordu müfettişlerimiz de gazetelere demeçler vererek çeşitli vesilelerle düzenlenen ziyafetlerde nutuklar söyleyerek duygularını dile getiriyorlardı. Cumhuriyet'in ilanı üzerine İstanbul'da bazı kimseler ve bazı gazeteciler halifeye de bir rol yaptırmak hevesine düştüler. Gazetelerde halifenin istifa etti veya edeceği yolunda söylentiler, tekzipler, yayınlamalar, yalanlamalar yayınlandı. Sonra dendi ki haber aldığımıza göre mesele böyle bir rivayetten ibaret olmadığı gibi bir tekzip ile çözülebilecek kadar basit de değildir. Gerçek olan bir nokta vardır ki o da Cumhuriyet'in ilanının yeniden bir halifelik meselesi ortaya çıkarmış olmasıdır. Halife yazı masasının başına oturup ünlem Vatan Gazetesi yazarına demeç vermiştir denilerek halifenin bütün müminler tarafından sevildiği, Asya'nın en ücra köşelerine varıncaya kadar İslam dünyasından binlerce mektup ve telgraf aldığı, birçok yerden heyetler geldiği yolundaki sözlerle hilafet mevkiinin kolay kolay sarsılır bir mevki olmadığını anlatmaya çalışıyor. İslam dünyasınca istenmedikçe halifenin istifa edip çekilmeyeceği ilan ediliyordu. Aynı zamanda hükümet birçok iç meseleleri yoluna koymakla meşgul olduğundan şimdiye kadar hilafetin görevlerini tespitle uğraşma imkanını bulamamıştır. Hükümetin iç meselelerle meşgul olduğunu elbette İslam dünyası da bilmektedir ve şimdiye kadar halifelik görevleriyle uğraşmaya imkan bulamamasını tabii görür. Cümleleriyle bizi hilafetin görevlerini tespite çağırırken şimdiye kadar bunun yapılmamasını hoşgörüyle karşılayan İslam dünyasının bundan sonra mazur görmeyeceğini de bildirerek bir bakıma tehdit ediliyorduk. Bir yandan da bizi etkilemesi için İslam dünyasının dikkati çekilmek isteniyordu. Vatan Gazetesi'nin 9 Kasım 1923 tarihli nüshasında okuduğumuz bu yazılardan sonra 10 Kasım 1923 tarihli Tanin Gazetesi'nde Halife ile yazılan bir açık mektup yayınlandı. Lütfi Fikri Bey'in imzasını taşıyan bu mektupta halifenin istifası ile ilgili haberlerden milletin ne kadar üzüldüğünü ve acı çektiğini ispat için bir vapur hikayesi uydurulmuştu. Vapurda oturanlar halifenin istifasını haberini öğrenince çehrelerine hüzün ve endişe çökmüş. Nokta nokta nokta. Birbirlerini tanımayanlar samimi görüşmeye ve hatta çok görüşmeye başlamışlar. Nokta nokta nokta. Ortak endişe bunları bir dakikada dost etmiş. Nokta nokta nokta.
Lütfi Fikri Bey gönül istiyor ki bu istifa sözü ebedi olarak gömülsün kalsın diyor. Çünkü dünya için felaket olurmuş. Lütfi Fikri Bey millete şunu da telkin ediyordu. Hayretle, üzüntüyle görülmelidir ki bugün şu manevi hazineye, yani hilafete saldırmak isteyenler dışarıdan kimseler, Müslüman milletler içinde Türk'ü çekemeyenler değildir. Doğrudan doğruya biz Türkler kendi dinimizden ebedi olarak bu hazinenin çıkartılması sonucuna yol açabilecek teşebbüslerde bulunuyoruz. Efendiler, yabancılar hilafete saldırmıyorlardı. Fakat Türk milleti saldırıdan kurtulamıyordu. Hilafete saldıranlar Müslüman milletler içinde Türk'ü çekemeyenler değildi. Fakat Çanakkale'de, Suriye'de, Irak'ta İngiliz ve Fransız bayrakları altında Türklerle vuruşan Müslüman milletlerdi. Türk milletine kolayca saldırabilmek için korunup devam ettirilmesi tercih edilen hilafetin ortadan kaldırılmasını Türklük için bir intihardır diyerek vasıflandırmak, hilafeti ortadan kaldırmak için biz Türkler teşebbüslerde bulunuyoruz sözleriyle Cumhuriyet'in hedefini açıklayıp ilan etmek elbette etkisiz kalmadı. Lütfi Fikri Bey'in Tanin'de yayınlanan açık mektubundaki görüşü ertesi gün Tanin başyazarı tarafından desteklendi. 10 Kasım 1923 tarihli Tanin'in şimdi de hilafet meselesi başlıklı baş makalesi okununca Cumhuriyet'in ilanına engel olamayanların ne pahasına olursa olsun hilafet makamını elde tutabilme gayret ve faaliyetine geçtikleri anlaşılır. Bu yazıda şehzade mektupları yayınlanarak halkta hanedan lehinde sevgi uyandırılmaya çalışılıyor. Ayrıca hanedan halklarına karşı çirkin saldırılar yapıldığı ve bunu yapanın partimizin en seçkin zümresinden olduğu belirtildikten ve Cumhuriyet hükümetini milletin gözünde kötü göstermek için ne söylemek gerekirse onlar da yazıldıktan sonra halifenin istifası söylentisi üzerinde durularak arkadan arkaya verilmiş bir karar karşısındayız deniliyordu. Daha sonra da Millet Meclisi'nin bu kadar baskı altında kaldığını, dışarıda verilen kararları yalnızca onaylatmak durumuna düşürüldüğünü görmek gerçekten pek üzücü oluyor sözleriyle meclis bize karşı kışkırtılıyordu. Böylece Cumhuriyet'in ilanını kabul eden meclisin hiç olmazsa hilafetin kaldırılması bir oldu bitti şeklinde kabul etmemesinin sağlanmasına çalışılıyordu. Tanin başyazarı hilafetle ilgili düşünce ve görüşlerini şu satırlarla ortaya koyuyordu. Hilafet bizden giderse 5-10 milyonluk Türkiye devletinin İslam dünyası içinde hiçbir önemi kalmayacağını, Avrupa siyaseti karşısında da en küçük ve değersiz bir hükümet durumuna düşeceğimizi anlayabilmek için büyük bir kabiliyete gerek yoktur. Milliyetçilik bu mudur? Kalbinde gerçek milliyetçilik duygusu yatan her Türk, halifelik makamına dört elle sarılmak mecburiyetindedir.
Efendiler, halifelik konusundaki düşüncelerimi daha önce açıkladığım için bu sözleri burada tahlile gerek görmüyorum. Ancak hilafet makamına dört elle sarılmak mecburiyetine kalan bir rejimin cumhuriyet rejimi olamayacağını anlayabilmek için de büyük bir kabiliyet gerekmediğini söylemekle yetineceğim. Tanin'in incelenmekte olduğumuz baş makalesinin daha bir iki noktasına dikkat çekeceğim. Osmanlı Hanedanı'nca kabul edilmiş ve bundan dolayı ebedi olarak Türkiye'de kalması güven altına alınmış bulunan hilafeti elden çıkarma tehlikesini yaratmak, akıl ve vatanseverlikle, milliyet duygusuyla zerre kadar bağdaştırılamazmış. Ünlem. Tanin başyazarı kendisinin cumhuriyetçi olduğunu ilan etmişti. Fakat öyle bir cumhuriyetçi ki onun istediği cumhuriyet idaresinin başında halife olarak Osmanlı Hanedanı'ndan biri bulunacaktır. Yoksa yapılan hareket akıl ve vatanseverlikle, milliyet duygusuyla zerre kadar bağdaştırılamazmış. Hilafeti elimizden gitmesine hiçbir imkan kalmayacak şekilde korumakla görevliymişiz. Onu kaldırmak için girişilen gizli tertipler başarısızlığa uğratılmalıymış. Efendiler, bu yazıların anlamı ve düşüncelerinin nasıl bir maksada dayandığı bugün kolaylıkla anlaşılmaktadır. Yarın daha açık olarak anlaşılacaktır. Gelecek nesillerin Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edildiği gün ona en insafsızca saldıranların başında Cumhuriyetçiyim diyenlerin yer aldığını görerek asla şaşıracaklarını sanmayınız. Aksine Türkiye'nin aydın ve cumhuriyetçi çocukları böyle cumhuriyetçi geçinmiş olanların gerçek düşüncelerini tahlil ve tespitte hiç de kararsızlığa düşmeyeceklerdir. Onlar kolayca anlayacaklardır ki çürümüş bir hanedanın halife ünvanını taşıyarak başının üstünde zerre kadar uzlaşması imkan bırakmayacak şekilde korunmasını şart kılan bir devlet şeklinde cumhuriyet rejimi ilan edilse bile onu yaşatmak mümkün değildir. Efendiler, o günlerde yapılan yayınlar arasında dahi iki nokta yer alıyordu. Bunlardan biri benim hasta olduğum hususu. Diğeri de rahmetli Enver Paşa'nın Türkistan'daki hizmetleri ve hayatta olduğu hususu. Enver Paşa memleket dışında kaldığı yıllarda İslam Birliği için çalışıyormuş ve damadı hilafeti Penahi unvanını kullanırmış. Hatta Türkistan'da kazdırdığı bir mührün bir tarafına bu ünvanı yazdırmış. Boyuna bu iki noktadan da söz etmek elbette mantıksız değildi. Efendiler, işaret ettiğim bu yayınlarla bir takım kimselerin tutum ve davranışları özet olarak şu şekilde ifade edilebilir. Esas olan milli hakimiyettir. Milli hakimiyet cumhuriyetin gelişmesiyle sağlanır. Türk milleti milli hakimiyete kavuştu. Cumhuriyetin ilanına lüzum yoktur, yanlıştır. Türkiye'de en sağlam devlet şekli milli hakimiyet esasını korumakla birlikte Cumhuriyeti ilan etmeyip devlet başkanlığından halife unvanıyla Osmanlı Hanedanı'ndan birini bulunduran meşrutiyet idaresidir. Nasıl ki İngiltere'de milli hakimiyet mevcut olmakla birlikte Devlet başkanlığında bir kral vardır ve o kral aynı zamanda Hindistan imparatorudur. Efendiler, böyle bir prensip üzerinde birleşmiş olan kimseler kendilerini sözleriyle, tavırlarıyla ve yazılarıyla göstermiş gibiydiler. Bu zümrenin başında Rauf Bey'in seçildiğine hükmedilebilirdi. Çeşitli soy ve mesleklerden oluşan kimselerin meydana getirdiği bu zümre, Rauf Bey'in maksatlarını açıklayıp savunulmasına en uygun bir kimse olarak görmüşlerdi. Ondan büyük ümitler beklenebileceği zannına kapılmışlardı. Bundan sonradır ki Rauf Bey Ankara'ya hareket etti. Vatan Gazetesi'nin bildirdiğine göre büyük bir kalabalık Rauf Bey'i Ankara'ya uğurlamak için toplanmış. Kazım Karabekir Paşa, Refet Paşa, Ali Fuat Paşa, Adnan Bey bu büyük kalabalığın başında gösteriliyordu. Vatan Gazetesi bu uğurlamadan bahsederken Rauf Bey'in Ankara'da mecliste güdeceği politikayı da millete ilan ediyordu. Rauf Bey'in meclisteki çalışmalarının olumsuz yönde ve şahsi olmayacağı, faaliyetinin memleketin iyiliğini ve huzurunu, kanunların hakimiyetini sağlama amacı güden bir faaliyet olacağı, kendisinin Büyük Millet Meclisi'nde bir iyilik ve düzen unsuru olacağı ve memleket yararına olan prensipleri savunacağı belirtiliyordu. Vatan Gazetesi sahibinin bu açıklamaları yapmaya ve kendiliğinden garanti vermeye yetkili olduğu elbette kabul edilemezdi. Oysa Rauf Bey partimiz adına milletvekili olmuştu. Partimizin programına uyacaktı. Partiden ayrılmadan kendi başına bir politika takip etmemesi gerekirdi. Rauf Bey daha partiden ayrıldığını da bildirmemişti. Böyle bir düşüncesi olmadığını daha sonra partiden ayrılmamakta gösterdiği ısrarla da doğrulamıştı. Bu bakımdan hem partide kalmak hem de parti disiplinini bozmak demek olan kendisine has bir politikayı tek başına uygulamak anlaşılabilir bir husus değildi. Efendiler, bu yolda hareketle varılmak istenen sonucu keşfetmek geç ve güç olmazdı. İsterseniz bu noktanın aydınlanmasına yarayacak bazı açıklamalarda bulunayım. Rauf Bey'in Ankara'ya gelerek bir takım propagandalarda arkadaşları ve partiyi bize karşı kışkırtmaya koyulması. Rauf Bey Ankara'ya geldikten sonra parti üyeleriyle yakından ve arkadaşça temaslara girişti. Fakat bütün temas ve görüşmelerinden bir maksat güttüğü anlaşılıyordu. Rauf Bey Cumhuriyet'in ilanında acele edilmiştir. Bu aceleye sebep olanlar sorumsuz kimselerdir. Bu şekilde davranışın iç yüzünü anlamak gerekir. Meclis milli hakimiyeti hakkıyla koruyabilmelidir. Gizli maksatlarla yönetilmeye ses çıkarılmazsa nereye varılacağı bilinemez. Cumhuriyet ilanını zaruri kılan sebep neymiş? Cumhuriyetin bizim için gerçekten yararlı ve lüzumlu olduğu ispat edilmelidir. Yollu bir takım propagandalarla arkadaşları ve partiyi bize karşı kışkırtmaya ve çevirmeye koyuldu.
Rauf Bey İstanbul'da demecinin sonunda demişti ki meclis ve hükümet bu acele edişin akla yatkın ve meşru bir sebebi bulunduğunu millete göstermeli ve ispat etmelidir ve edecektir. Böylece pek güzel anlaşılıyordu ki Rauf Bey'in geceli gündüzlü devam ettiği temas ve görüşmelerden maksadı parti ve meclis üyelerine bu görüşünü benimsetmekti. Bunu başardıktan sonra Cumhuriyet'in ilanı konusunu mecliste yeniden gündeme getirmek istiyordu. Bununla güttüğü maksat da meclisi ve hükümeti Cumhuriyet'in acele olarak ilanında akla yatkın ve meşru bir sebep olup olmadığını ispatı mecbur etmekti. Kendi aklınca ve taraftarlarının görüşüne göre akla yatkın ve meşru bir sebep göstermek güçtü. Akla yatkın ve meşru bir sebebe dayanmayan Cumhuriyet'in ilanında acele edildiği ve yanlışlık yapıldığı ortaya çıkacak ve sözde bu yanlışlık düzeltilecekti. Rauf Bey'in sahneye koymak istediği oyunu fark edenler tarafından bir parti toplantısında kendisinin imtihana çekilmesi. Efendiler, Rauf Bey'in çalışmalarının nasıl bir hedefe yöneldiğini ve maksadının iç yüzünü anlamak için bir haftalık bir süre yetti. Elbette kimin yanından yapılmış olursa olsun, Cumhuriyetçiler bu şekilde bir çalışmaya daha fazla göz yumamazlardı. Rauf Bey sahneye koymak istediği oyunu fark edenler bir parti toplantısında Rauf Bey'i imtihana çekmeye karar verdiler. Bu toplantıyı hatırlarsınız. Bu toplantıda yapılan görüşmelerde olduğu gibi yayınlanmıştı. Onu da okumuşsunuzdur. Ben burada o toplantının ayrıntılarına girecek değilim. Yalnız o toplantının vardığı sonucu gerçek anlam ve kapsamıyla açıklamaya yarayacak bazı tahliller yapmayı kamuoyunun aydınlanması için gerekli ve yararlı görüyorum. Önce şunu açıkça arz edeyim ki Rauf Bey saldırıya geçmek için daha hazırlığını tamamlamakla uğraşırken saldırıya uğramıştır. Gerçi bazı gazetelerde yapılan olumsuz yayınlar, halifeye ve bir şehzadeye aldırılan durumlar, Rauf Adnan Beylerin ve bazı komutanların halifeyi ziyaretleri, halife ve şehzade hakkında söz söyleyenlere, yazı yazanlara, bazı yerlerden yaptırılan haysiyet kırıcı hücumlar, memlekette kararsızlıklar, kamuoyunda karışıklıklar uyandırmaktan geri kalmamıştı. Fakat mecliste saldırıya geçmek için bu yeterli görülmemiş, Ankara'da meclis üyeleri üzerinde de işlemenin gerekli bulunduğu anlaşılıyordu. İşte bu son hazırlıklar yapılırken Rauf Bey'den önce davranılarak harekete geçilmiştir. Parti grubu başkanlığına bir önerge verildi. Parti grubu başkanı İsmet Paşa'ydı. Verilen önergede Rauf Bey'in İstanbul gazetelerinde çıkan Cumhuriyet'in ilanına karşı gelme yolundaki demecinin Cumhuriyeti sarsıntıya uğrattığı ve bu demecin sahibinin çevresinde muhalif bir parti kurulduğu kanaatinin belirdiği ileri sürülerek durumun parti grubunun görüşlerine sunulması teklif edilmişti.
Parti grubunun toplandığı 22 Kasım 1923 günü ben de toplantıdan önce toplantı salonuna bitişik odada bulunuyordum. Rauf Bey yanıma geldi. Benden görüşmelere karışmamamı rica etti. Çünkü bana karşı söz söyleyemeyeceğini bildirdi. Kesinlikle görüşmelere müdahale etmeyeceğimi ve hiçbir söz söylemek niyetinde olmadığımı, ancak parti başkanı sıfatıyla görüşmelerin nasıl geçeceğini görmek için üzere toplantı salonuna gireceğimi bildirdim. Toplantı salonunda da bulunmamamı rica etti. Bunu kabul etmedim. Rauf Bey'in benim görüşmelere karışmamamı ve salonda bulunmamı önlemek işleyişindeki gerçek maksadı neydi? Benim huzurumda veya benim muhatabım olarak konuşmasına ve iddialarda bulunmasına engel olan şey gerçekten bana karşı duyduğu saygı mıydı? Buna inanmak mümkün değildir. Benim anladığıma göre Rauf Bey muhatap ve hasım olarak İsmet Paşa'yı karşısına almak istiyordu. Ben orada bulunmadığım takdirde parti üyeleri arasından kendisini destekleyenlerin çıkabileceğini zannediyordu. Parti grubu İsmet Paşa'nın başkanlığında toplandı. İsmet Paşa başkanlık kürsüsünden görüşme konusunu açıklayıp önemini belirttikten sonra bugünkü toplantıda benim de söz almam gerekebilir diyerek başkanlığı başkasına bıraktı. Önerge sahibinin yaptığı açıklamalardan sonra söz alan Rauf Bey uzun bir konuşma yaptı. Rauf Bey İstanbul'daki demeci dolayısıyla bir yanlış anlaşma ortaya çıktığını, bunu düzeltmek için arkadaşlarla görüşmelerde bulunduğunu söyledikten sonra eğer bizim eleştirmek istediğimiz bir nokta varsa o da eserdir dedi. Rauf Bey çok iyi niyetlerle başlanıp uğrunda canlar feda edilmiş olan pek sağlam ilkelerin uygulanmasında yapılan yanlışlıklar yüzünden sakatlandığını da sanırım hiçbirimiz bir kalemle reddedemeyiz şeklinde sözlerinde olduğu gibi alıyorum. Şimdi bu iki cümle üzerine bir an duralım. Rauf Bey'in eleştirmek istediği eser hangi eserdir? Cumhuriyet mi yoksa Cumhuriyet'in ilan ediliş tarzı mı? Eser olan Cumhuriyet'tir. İlan ediliş tarzı şu veya bu şekilde olabilir. Rauf Bey'in sağlam ilkeler dediği Cumhuriyet ilkeleri midir yoksa uygulanmasında yapılan yanlışlıklar yüzünden sakatlanmasından korktuğu Cumhuriyet midir? Efendiler, söz konusu olan Cumhuriyet'in kendisi ve onun memlekette ilanıdır. Daha Cumhuriyet rejimini uygulama safhalarında yanlışlık olduğunu iddia edecek kadar zaman geçmemişti. Rauf Bey'in telaşı Cumhuriyet'in ilanının hemen ertesi günü başlıyor ve daha 2-3 gün bile geçmeden demeç veriyor. Kazım Paşa'ya Cumhuriyet'in ilanına engel olabilirsen memlekette büyük hizmet etmiş olursun diyen Rauf Bey asla cumhuriyetçi olamaz. Rauf Bey demecinin ne anlama geldiğini ve ne gibi düşünceleri içine aldığını her birini birer evirip çevirme ile yorumlayarak dedi ki, duygularım Cumhuriyet rejiminden başka hiçbir rejimi benimsemediğim yolundadır. Rauf Bey'in bu itirafı meclis üyelerinde sevinç yarattı ve bravo sesleriyle karşılandı. Rauf Bey aziz duygularım, kutsal duygularım diye söylediği bu sözlerde samimi ve ciddi miydi? Ben hiç çekinmeden hayır diyorum.
Efendiler, çünkü Ankara'dan ayrılırken kendisine Cumhuriyet'ten söz açan Meclis Başkanı Kazım Paşa'ya buna engel olabilirsen memlekete büyük hizmet etmiş olursun diyen Rauf Bey olduğunu biliyorum. Rauf Bey Cumhuriyeti bir punduna getirip ilan eden sorumsuz kimselerden bir takım müşavir ve danışmanları kastettiğini de söyleyerek bundan da yanlış anlama konu olduğunu anlatmak istedi ve böyle olunca benim kullandığım ifadeden şu veya bu kimse sorumludur şeklinde bir anlam çıkarılmasın. Bunu benden beklemek doğru olmaz dedi. Rauf Bey sözlerindeki bu evirip çevirme ile de gösteriyordu ki bugünkü parti grubu toplantısında partinin şimşeklerini üzerine çekmeden maksadına ulaşabilmek için gereken noktalarda geri çekilme ve sözlerimi evirip çevirme yolunu tutmuştu. Fakat asıl görüşünden vazgeçmiş değildi. Örnek olarak şu sözlere dikkat buyurunuz. Türkiye'de hükümet şekli nedir diye sorulacak sorulara karşı hatırlarsınız ki Büyük Başkanımız bu kürsüden yapıcı bir cevap olarak ilan buyurdular ki Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetidir. Hangi idareye benziyor dediler. Bize benziyor çünkü biz bize benzeriz. Bize has bir idaredir buyurdular. Bu benim vicdanımı tatmin edecek en açık bir ifadeydi ve buna itiraz etmek çok güçtür. Zannetmem ki insaflı olmak şartıyla dışarıda ve içeride buna itiraz edecek bir tek adam bulunsun. Bu inandırıcı ve büyük sözlerden sonra sırf bir kabine bunalımı yüzünden bu hükümet şeklinin idare edilemez bir şekil olarak gösterilip de ad değişikliğinden ibaret olan Cumhuriyet kelimesinin korunmasını ve eskisine bu kadar güvendiğimiz, hatta halkın da güvendiği bir şeklin sakat olduğunun bu bunalım devresinde anlaşıldığı ileri sürülerek yeni bir hükümet şeklinin getirilmesini doğru bulmuyoruz. Bu duygunun etkisi altında kalanları gerici olarak kabul etmeyeceğinizden emin olarak söylüyorum. Eğer bu da eksiklik görülürse acaba bunu da tamamlayacak yeni bir şekil var mıdır diye kararsızlık ve endişeye düşenler vardır. Nokta nokta nokta. Bir halk ki cumhuriyeti istiyor, bir halk ki hakimiyet kayıtsız şartsız milletin elinde oldukça bunun cumhuriyet olduğunu biliyor ve onu istiyor. İstiyor ama uygulayamayız da başka bir rejimde kalırız diye halk üzüntüsü ve endişesi duyarsa nokta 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 üzülmek mi sevinmek mi gerekir? Evet sevgili dostlar, bu haftalık burada duralım. Önümüzdeki hafta Allah kısmet ederse tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Videolarımızı paylaşmayı unutmayalım. Özellikle yeni nesil gençlere ulaştıralım. Bu ülkenin nasıl kazanıldığını ve neler çekildiğini herkes görsün ve bilsin. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi önümüzdeki hafta pazar saat 9'da görüşmek dileğiyle.